Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, bir Siyer-i Nebi dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Yüce Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar, onun Habibi Kibriyası Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Bugünkü dersimizde Allah nasip kısmet eder ise Mekke'nin fethini sizlerle ele almaya gayret edeceğiz inşallah. Kabe'nin de içinde bulunduğu ve Kur'an-ı Kerim'de Ümmül Kura yani şehirlerin annesi olarak anılan mukaddes belde Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethi Müslümanların Medine'ye hicretinden sekiz yıl sonra yani hicretin sekizinci senesinde meydana gelmiştir, gerçekleşmiştir. Hicretin altıncı yılında Müslümanlarla Kureyş müşrikleri arasında akdedilen Hudeybiye Antlaşması'na göre her iki tarafta on yıl süreyle savaşmamak üzere sözleşmişlerdi. Fakat ne oldu da bu antlaşmadan yaklaşık iki yıl sonra Müslümanlar Mekke'yi fethetmeye gittiler ve fethettiler. İşte Mekke'nin Müslümanlar tarafından fethedilmesinin sebebini bu soruya vereceğimiz cevapta bulabiliriz muhterem kardeşlerim. Hudeybiye Antlaşması'ndaki bir maddeye göre isteyen herhangi bir Arap kabilesi istediği tarafla, yani isterlerse Müslümanlarla ya da isterlerse Kureyşlilerle ittifak kurabileceklerdi. Bu maddeye göre Arap kabilelerinden Huza kabilesi Müslümanlarla ittifak kurmuş ve Bekir kabilesi de Kureyşli müşriklerle ittifak kurmuşlardı. İşte hicretin sekizinci yılında Bekir kabilesinden, yani müşriklerle, Kureyş müşrikleriyle ittifak kuran Bekir kabilesinden bir grup bir gece ansızın Müslümanlarla ittifak yapan Huza kabilesine baskın yapmış, onlardan yirmi üç kişiyi öldürmüşlerdi.
Tabi Kureyşli müşrikler de bu saldırıda Bekir kabilesine destek vermişler, lojistik destek vermişlerdi. Hatta bu lojistik desteğin yanında silah, mühimmat gibi desteklerin yanında Kureyş kabilesinden Safvan bin Ümeyye, İkrime bin Ebu Cehil ve Süheyl bin Amr gibi bazı Kureyşliler de bizzat bu baskınlara yüzlerini kapatarak katılmışlar ve savaşa iştirak etmişlerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müttefiki olan Huza kabilesinden Amr bin Salim yanına aldığı bir grupla Medine'ye gelmiş ve yapılan bu baskını ve yaşananları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme güzel bir şiirle birlikte aktarmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gelen heyetin gönlünü almış ve kendilerine yardım edeceğini onlara ifade etmişti. Ardından Kureyş'e bir mektup yazmış ve o mektubu bir elçiyle Kureyş'e göndermişti. Onlardan, yani Bekir kabilesi ile ittifaklarını bozmalarını, kimden? Kureyşli müşriklerden ya Bekir kabilesiyle ittifaklarını bozmalarını ya da Huza kabilesinden öldürülenlerin diyetlerinin ödenmesini bu mektupta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istemişti. Şayet bu iki şıktan birini kabul etmezler, yani Bekir kabilesiyle olan ittifaklarını sonlandırmazlar veyahut Huza'dan ölen kişilerin diyetlerini ödemeyi kabul etmezlerse, muhakkak Müslümanların kendileriyle savaşacağını da bu mektupta Kureyşlilere bildirmişti. Tabi Kureyşliler mektubu kendilerine getiren elçiye olumsuz bir şekilde yaklaşmışlar ve elçiyi eli boş bir şekilde Medine'ye tekrar geri göndermişlerdi. Fakat Kureyşli müşrikler bu yaptıklarından sonradan pişmanlık duymuşlar ve antlaşmayı yeniden yapması için Ebu Süfyan bin Harbi Medine'ye göndermişlerdi. Ebu Süfyan da Medine'ye gelmiş ve kızı Hazreti Ümmü Habibe'nin evine uğramıştı ki Ebu Süfyan'ın kızı Hazreti Ümmü Habibe malumunuz olacağı üzere olduğu üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ezvacı tahiratından, hanımlarındandı.
Ebu Süfyan, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döşeğine oturmak isteyince kızı Hazreti Ümmü Habibe buna engel olmuştu ki Ebu Süfyan, ey kızım, sen bu döşeği benden mi esirgedin yoksa beni bu döşekten mi esirgedin, tam anlayamadım deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ebu Süfyan'ın kızı Hazreti Ümmü Habibe, bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döşeğidir. Onun üzerine müşrik birisi oturamaz. Baba, sen de müşriksin, onun için seni onun döşeğine oturtmak istemedim diye cevap verdi. Bu cevap üzerine şaşıran Ebu Süfyan, vallahi ey kızım, ey yavrucuğum, sen benim evimden ayrıldıktan sonra ne kadar da kötüleşmişsin, ne kadar da değişmişsin dedi. Hazreti Ümmü Habibe ise ona, babasına, hayır babam, babacığım, Allah bana kötülüğü değil, bilakis İslamiyet'i nasip etti. Sen ise o kimseye faydası olmayan o putlara, o taşlara tapıyorsun. Babacığım, senin gibi Kureyş'in ulusu ve önderi olan bir kişi nasıl olur da İslam'a uzak kalır ve o faydası olmayan putlara tapmaya, inanmaya devam eder deyince Ebu Süfyan, yazıklar olsun sana. Demek ben senden bunları da duyacaktım ha? Ben atalarımın taptıklarını bırakacağım da Muhammed'in dinine mi gireceğim diye cevap verdi ve kızgın bir şekilde Hazreti Ümmü Habibe'nin evinden çıkarak doğruca Mescid-i Nebevi'ye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelen Ebu Süfyan, kızı Ümmü Habibe'nin yaptıklarını da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir bir anlattı ve kendisinin de kızına sen o bıraktığım gibi kalmamış, Araplığı bırakmışsın dediğini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Süfyan'a gülümseyerek, ya Eba Hanzale, demek sen ona böyle söyledin ha demekle yetindi muhterem kardeşlerim. Ebu Süfyan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ya Muhammed, ben Hudeybiye Antlaşması'nda bulunamamıştım. Gel aramızdaki bu antlaşmayı yenileyelim, tazeleyelim ve süresini de daha da uzatalım diye bir teklifte bulundu.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de "Ey Ebu Süfyan, sen bunun için mi geldin?" diye sorunca Ebu Süfyan da "Evet ya Muhammed" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yaşanan hadiseleri bilmiyormuş gibi davranarak kendilerinin bu antlaşmayı bozmadıklarını ve değiştirmediklerini ona söyledi ve Ebu Süfyan'a şöyle hitap etti. Yoksa siz bir olay çıkarıp o antlaşmayı bozdunuz mu? Dedi. Ebu Süfyan da bu soruya hayır diye cevap vererek aslında olan biten o hadiselerin hepsini inkar etmişti. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ın bu antlaşmayı yenileme ve süresini uzatma isteğine olumlu cevap vermemişti muhterem kardeşlerim. Ebu Süfyan da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den istediği cevabı alamayınca soluğu Hazreti Ebu Bekir'in yanında almıştı. Ebu Süfyan Hazreti Ebu Bekir'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşmasını ve bu barış antlaşmasının yenilerek süresinin de uzatılmasını Hazreti Ebu Bekir'den istedi. Ancak Hazreti Ebu Bekir kendisinin bu işe ehil olmadığını, bu işi yapamayacağını, bu konudaki son sözün Allah'ın Resulü'nde olduğunu ifade etmiş ve kendisine olumlu yaklaşmamıştır. Hazreti Ebu Bekir'den de olumlu bir cevap alamayan Ebu Süfyan, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye, hatta Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Sa'd bin Ubade'ye gitmiş. Ancak bunların da hiçbirinden olumlu bir karşılık görememiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere hiçbir sahabiden yüz bulamayan Ebu Süfyan, herhangi bir kazanç elde edemeden eli boş olarak Mekke'ye gerisin geri dönmek durumunda kalmıştı. Tabi Ebu Süfyan'ın Mekke'ye dönmesinin hemen ardından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin yanına gelerek kendisi için sefer hazırlığında bulunmasını kendisinden buyurmuş, istemişti.
Fakat Hazreti Ayşe'ye nereye sefere gideceğine dair herhangi bir bilgi vermemişti. Bir gün Hazreti Ebubekir kızı Hazreti Ayşe'nin evine geldiğinde kızının sefer hazırlığı yaptığını görünce kızına, yoksa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yere sefere mi gidecek? Nereye gidecek ya Ayşe diye sormuş. Fakat Hazreti Ayşe kendisinin bu konuda bir bilgisi olmadığını söylemiştir. Evet, Resulullah Efendimiz bir sefer hazırlığı yapmamı emretti ancak nereye gideceğini söylemedi ey babacığım demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye sefer hazırlığına başlamış ancak bu hazırlığın çok gizli tutulmasını istemiştir. Daha sonra kendisine seferin nereye olacağını soran Hazreti Ebubekir'e Mekke'ye sefer hazırlığı yapılmasını emretmiş ama hazırlığın gizli tutulmasını da özellikle tembih etmiştir. Daha sonra ashabına da sefere hazırlanılmasını emrederek seferin yapılacağı yeri gizli tutmuş, onlara da söylememiştir kıymetli kardeşlerim. Bütün önlemleri, gerekli olan bütün önlemleri aldıktan sonra onlara seferin Mekke tarafına olacağını haber vermiş. Önlemleri almadan önce ashabına bu konuda ayrıntılı bilgi vermemiştir muhterem kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sefer hazırlıklarını bu kadar gizli tutmasındaki en büyük amacı, gayesi Mekke'nin fethini kan dökmeden gerçekleştirmek istemesidir. Yani Mekke'nin fethi savaşmadan ele alınsın, savaşmadan yapılsın istiyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zira müşriklerin bu hazırlıklardan, Müslümanların kendilerine geleceğinden haberleri olsaydı, onlar da şüphesiz ki kendilerini ve şehirlerini savunmak için hazırlanacaklar ve sonuçta da kanlı çarpışmalar yaşanacaktı iki taraf arasında. İşte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları hazırlıksız bir şekilde yakalamak, Mekke'yi kan dökmeden fethetmek istiyordu ki bu hususta Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aldığı önlemler işe yaramış ve nihayet Mekke Çok ufak birkaç çatışma dışında kan dökülmeden fethedilmişti. Bu gizliliği sağlamak için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin etrafına ve Mekke'ye giden yollara gözcüler ve nöbetçiler yerleştirmiş ve bu nöbetçilerin başına da bizzat Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı tayin etmiştir. Hazreti Ömer aldığı bu görev üzerine Mekke'ye giden bütün yolları ve geçitleri dolaşmış, orada görevli bulunan gözcülere, nöbetçilere ise Mekke'ye gitmek isteyen hiç kimseye izin vermeyecek, onları hemen gerisin geri çevireceksiniz diyerek tembihlemiş ve Mekke'ye habersiz hiç kimsenin gitmesine izin vermemiştir muhterem kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ım şöyle duada bulunmuş, dua ve niyazda bulunmuş. Ey Allah'ım, ey Rabbim, yurtlarına ansızın gidinceye kadar Kureyşlerin casuslarını ve habercilerini, gözcülerini tut ve onları görmez ve işitmez eyle. Onlar beni birdenbire görsünler diyerek dua ve niyazda bulunduğu da kaynaklarımızda zikredilmektedir. Bu şekilde önce maddi önlemleri alan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine de iltica etmiş, Rabbine de yönelmiş, gönlünü de ona açarak ihlasane, ihlaslı bir şekilde duasını yapmış ve Rabbine tevekkül etmiştir muhterem kardeşlerim. Bu çeşit, bu şekilde çeşitli önlemler alan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine çevresindeki bazı kabilelere de elçiler göndermiş. Onların da sefer için hazırlıklarını yapmasını isteyerek, tabi seferin ismini nereye yapılacağını bildirmeden Ramazan ayında Medine'de bu grupların da hazır olmasını kendilerinden istemiştir. Onlara elçileri vasıtasıyla ulaştırmıştır. Ramazan ayında Medine'ye gelen bu Müslümanlarla birlikte fetih için hazırlanan asker sayısı da on bin civarında olmuştur. Ordunun mevcudunun on iki bin olduğunu bildiren kaynaklar da vardır. Ancak bazı kaynaklara göre on bin kişiyle Medine'den hareket edilmiş, ordu on bin kişiyle Medine'den hareket etmiş. Yolda giderken, Medine Mekke'ye doğru giderken de yaklaşık iki bin kişi daha orduya katılmış ve böylece ordunun mevcudu on iki bini bulmuştur diyerek bu iki rivayet arasını e, bulan, uzlaştıran bir rivayette mevcuttur muhterem kardeşlerim.
Bu şekilde sefer hazırlıklarını tamamlayan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke üzerine yürüyeceği sırada sahabeden Hatip bin Ebi Beltea Mekkeli müşriklere bir mektup yazarak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki kararını onlara bildirmek istemiştir. Bunun için de parayla tuttuğu azatlı bir cariyeye, Sare ismindeki bir cariyeye mektubu teslim etmiş ve yazdığı mektubu onunla Mekke'ye göndermişti. Fakat Cebrail aleyhisselam bu konuyu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber vermiş ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen Hazreti Ali ve yanına birkaç sahabiyi bu iş için görevlendirerek bu kadının bulunduğu bölgeye göndermiş, kadını tarif etmiş. Bu şekilde falanca yerde bir kadını bulacaksınız. Onda bir mektup var. Onu alın ve bana getirin. Kadını da mektubu aldıktan sonra salıverirsiniz demiş. Hazreti Ali ve arkadaşları da hemen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine tarif ettikleri yere gelerek orada aynı Resulullah Efendimizin kendilerine sıfatlarını söylediği o kadını orada bulmuşlardı. Hazreti Ali ve arkadaşları kadına hemen yanındaki mektubu sorup kendisindeki bu mektubu almak istemişler, ancak kadın mektup olmadığını, kendisinde herhangi bir mektup olmadığını ifade ederek yalan söylemiş. Hazreti Ali ve arkadaşları da onu ölümle tehdit edince iyice sıkışan cariye korkuya kapılarak saç örgüsünün arasına gizlemiş olduğu mektubu onlara vermişti ki onlar da mektubu kadından alarak hemen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getirdiler. Mektubun Hatip bin Ebi Beltea tarafından, sahabiden Hatip bin Ebi Beltea tarafından Kureyş müşriklerine yazıldığını ve Müslümanların Mekke'ye geldiğinin onlara bildirildiği mektubun içeriğinde de bu ifadelerin olduğu ortaya çıkınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen Hatıb'ın yanına çağrılmasını emretmiş ve Resulullah'ın huzuruna getirilen Hatip sorguya alınınca hemen kendisinin Müslüman olduğunu, asla dinden çıkmadığını, fakat bunu orada bulunan ailesini korumak için yaptığını söylemiş. Çünkü ailesini koruyacak herhangi bir akrabası, nüfuzlu akrabasının bulunmadığını ifade ederek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den affını dilemişti.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun doğru söylediğini ifade etmiş ve onu affettiğini, ashabına da onun hakkında kötü düşünmemelerini, hayırdan başka bir şey söylememelerini tavsiye etmişti. Ancak Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah, bu adam Allah'a, Allah'ın Resulüne ve Müslümanlara hainlik etmiştir. İzin ver de şu münafığın boynunu vurayım deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Ömer, sana izin verirsem onu gerçekten öldürür müsün buyurunca Hazreti Ömer büyük bir kararlılıkla, evet ya Resulallah, onu gerçekten öldürürüm dedi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayır ya Ömer, bu kişi, bu sahabi Bedir Savaşı'nda bulunmuştur. Ne bilirsin, belki de Yüce Allah Bedir Savaşı'na katılmış olanlar için siz istediğinizi yapın, ben sizi affetmişimdir. Cennet size vacip olmuş ve siz de cenneti hak etmişsinizdir buyurmuştur deyince Hazreti Ömer'in gözleri yaşla dolmuş ve Yüce Allah ve onun Resulü daha iyi bilir ya Resulallah diyerek bu girişiminden vazgeçmiş ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme teşekkür ederek onun yanından ayrılmış. Ancak Hatıb'ın bu tutum ve davranışı sebebiyle Müslümanlara bir takım uyarı ve ikazları ihtiva eden Mümtehine suresinin birkaç ayeti nazil olmuştu. Mümtehine suresinin birinci ayeti kerimesinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor müminleri uyarmak amacıyla. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvi ve aduvekum evliyâe tulqûne ileyhim bil mevedde ve kad keferû bimâ câekum minel hakk yuhricûne'r-rasûle ve iyyâkum en tu'minû billahi rabbikum İn kuntum haractum cihaden fi sebili ve ibtigâe merdâti tusirrûne ileyhim bil mevedde ve ana a'lemu bimâ akhfaytum ve mâ a'lentum ve men yef'alhu minkum fekad zalle sevâ'es sebil. Ne diyor Yüce Mevlamız birinci ayet-i kerimesinde Mümtehine suresinin? Ey iman edenler, yani ey Allah'a ve peygamberine, kitaba inananlar! Eğer benim yolumda savaşmak ve benim rızamı kazanmak için çıkmışsanız, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanlara sevgi göstererek, gizliden muhabbet besleyerek onları dost edinmeyin. Oysa onlar size gelen gerçeği inkar etmişler. Rabbiniz Allah'a inandığınızdan dolayı da peygamberi de sizi de yurdunuzdan çıkarıyorlar.
Ben sizin saklı tuttuğunuzu da açığa vurduğunuzu da en iyi bilenim. Sizden kim bunu yaparsa, yani onları dost edinirse doğru yoldan sapmış olur. İlk ayet-i kerimede böylece Müslümanlar bu olay üzerine, bu vesile üzerine uyarılmış ve müşriklerle dostluklarını gözden geçirmeleri istenmiş. Diğer ayet-i kerimelerde de ilk beş ayet-i kerime, şayet onlar sizi ele geçirirlerse size düşman kesilecekler, size ellerini ve dillerini kötülükle uzatacaklar. Zaten, zaten inkar edivermenizi de istemektedirler. Kıyamet günü yakınlarınız ve çocuklarınız size fayda vermezler. Çünkü Allah aranızı ayırır. Allah yaptıklarınızı görendir. Dördüncü ayet-i kerimede de İbrahim Aleyhisselam'da ve onunla beraber olanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Onlar kavimlerine şöyle demişlerdi. Biz sizden ve Allah'ı bırakıp taptıklarınızdan uzağız. Sizi tanımıyoruz. Siz bir tek Allah'a inanıncaya kadar sizinle bizim aramızda sürekli bir düşmanlık ve öfke belirmiştir. Şu kadar var ki İbrahim Aleyhisselam babasına andolsun senin için mağfiret dileyeceğim. Fakat Allah'tan sana gelecek herhangi bir şeyi önlemeye gücüm yetmez demişti. O müminler şöyle dediler. Rabbimiz ancak sana dayandık, sana yöneldik, dönüşte ancak sanadır. Ey Rabbimiz, bizi inkar edenler için sınama konusu kılma, bizi bağışla ey Rabbimiz. Yegane kudret ve hikmet sahibi ancak sensin. Evet muhterem kardeşlerim, bu ayet-i kerimeler biz Müslümanlara da yirmi birinci yüzyılın Müslümanlarına da güzel mesajlar içeriyor. Rabbim bu mesajlardan ibret alıp kendisini ona göre dizayn eden mümin kullarından eylesin bizleri de. Geliniz dersimizi Resulullah Efendimiz'den şöyle güzel bir dua ile sona erdirelim inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.